Every single day, I'm gonna make something.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün e, sizle birlikte aslında makarna yapıyor olacağız. Erdi fettuccine yapacakmış. Neli fettuccine yapacaksın bize?
Kremalı mantarlı.
Kremalı, mantarlı.
Sen et sevdiğin için et atamıyoruz içine et sevmem.
Heh, aynen, ben et sevmiyorum. Daha önce de e, söylemiştim muhtemelen. E, kırmızı et yemiyorum genel olarak. Şimdi şöyle makarnamızı hemen çıkaralım şuradan. Bakliyat dolabımızdan. Umarım güzel olur. Gerçi Erdi'nin eli bayağı lezzetli. O yüzden güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle hemen bir göstereyim size hangi makarnayı kullanacağımızı. Makarna bu. Ee, bayağı pahalı bir makarnaydı aslında. O yüzden de aldığımızdan beri böyle dolabın en ücra köşesinde saklıyoruz. Şöyle e, mantar aldık. Bu mantar. Şimdi sebzelerimiz de dolapta. İçerisine sebze koyacak mısın peki? Sadece kremalı mantarlı mı olacak?
Kremalı mantarlı. Bu ne?
Kremalı ma- O şey annemin şeyden, yok yok bulguru değil ya.
Bulguru.
Rize'den getirdiği pirinç.
Hmm.
Rize, Trabzon nereyse bilmiyorum işte.
Bu ne?
Aa bak onu bugün şeyden aldım. Makbul Kuru Yemiş'ten cips. Çok güzeldi tadı, biliyor musun?
Hmm. Tamam.
Neyse işte böyle draje mraje aldım. İşte bugün alışveriş yaptım da biraz. Burada böyle kuru yemiş falan var. Makbul'ün bazı ürünleri güzel oluyor. Böyle birkaç yerde açtılar aslında. Bazı ürünleri güzel oluyor. Düzgün koysaydın onları.
Ben
Neyse bugün e, pazardan bir de alışveriş yaptım. Bir sürü de şey aldım. Böyle e, hem pazardan böyle sebzelik ürünler aldım. Hem de e, böyle peynirlerimiz falan bitmişti. Gittik peynir falan da aldım. Annemle indik aşağıya. Böyle hmm, kaşar falan aldım. Eski kaşar aldım. İşte tulum peyniri falan aldım. Böyle beğendiğimiz bazı ürünler oldu peynir şeyinde. Onları böyle tekrar aldık. Dolabımız şu an bayağı bir boş aslında ve almam gereken bir sürü şey var. Hatta dolabı böyle e, aldığımızda diğer ürünleri de tekrar bir düzenleyeceğim. Böyle bir, bir iki haftaya tekrar bir alışverişe çıkacağız. Eksiklerimizi alacağım. E, buraya bugün pazardan barbunya falan aldım. E, bu barbunyaları ayıklayacağız. E, dolaba üst tarafa koyacağım. Dün ayrıca şey yaptım. Bulgurla e, barbunya yaptım. Ayrıca çok beğenmişti yaptığım yemeği. Öyle söyledi. O yüzden de ben de dedim ki bari alayım üst tarafa koyayım. Yapayım tekrar dedim. Şimdi Erdi burada makarnanın suyunu haşlıyor. E,
Koydu, yapıyorum.
koydu ve yapıyor. Heh, tamam. Tencereler bak. Pis tencereler.
Evet.
E, makarnayı neyde yapacaksın?
Tavada yapacağım. O onda şey var mı, sıkıntı yok mı?
Hı.
Bizim bu tencere niye bu kadar kötü ya?
Bilmiyorum.
Bunların renkleri niye böyle? Ben sana söyleyeyim, çeliği bunların çok kalitesiz bence ondan, biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Bence ondan da öyle nasıl oluyor abi o böyle oksitlenmiş gibi.
Ben de anlamadım işte. Bu tencereleri Bernardo'dan almıştım. Yani o yüzden pek öneremeyeceğim. Çok memnun kalmadım yani bu tencerelerden.
Bence onların çelikleri bence kalitesiz.
Bu tabii içi pis şu anda. Bu kadar kötü değil tabii ki de ama içi pis. Ee, ayrıca bunların e, kapaklarından da çıt çıt diye ses geliyor. Korkuyorum da açıkçası kullanırken. Ama bir de Tefal'in tencereleri var. Almıştık. Zaten çeyiz videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Onlardan gayet memnunduk. Erdi şu an şurada mantarları ayarlıyor. Sen buna başka hiç sebze koymayacak mısın şimdi? Kremalı mantarlı. Sevecek miyim ben bunu?
Bence bayılacaksın.
Öyle mi?
Tek kelime veriyorum, bayılacaksın.
Heh.
Ve diyeceksin ki her zaman bunu yap.
Öyle diyorsun.
Evet.
İyi. Peki yanında şarap açar mıyız?
Yok.
Açmaz mıyız be? Bence bak şurada aldığım şarap kadehlerim vardı. Ha?
Hı.
Şunlara da koyarız. Ne dersin? Şu, şurada, şurada yukarıda kaldılar.
Bence de.
Ha, kırmızı, işte goldlar falan. Bence bunlara da şarap koyarız. Nasıl olur? Bence güzel olur. Şu kırmızılara özellikle çok güzel durabilir. Deneyebiliriz. Neyse. Şimdi ee, bir herhangi bir hareket olduğunda bize söyle. Biz de kayıda geçelim, olur mu?
Tabii ki de.
Tamam, iyi. Sen burada mantarları ayarla. Ben yine bir yerlerde kamerayı açıyor olacağım. Ee, bu arada biz bugün spora başladık. <laughs> Spora başladığımız bu makarnayı yiyişimizden de gayet belli oluyor. Neyse Erdi dedi ki sporda Neslihan bugün de bu hafta böyle geçirelim. Hani bu hafta da böyle kaçamaklarımız olsun. Çünkü arkadaşlarımız vesaire de gelecek. İşte onlarla da böyle börek çörek falan yiyeceğiz aslında. Sonrasında dedi artık haftaya diyete de başlarız dedi. O yüzden o diyet sürecinde de eşlik ediyor olacaksınız. Bakalım Erdi şu an neler yapıyor. Mantarları kesmiş Erdi. Kesmiş, doğramış neyse artık. Eski kaşarı ne yapacaksın?
Tadına bakacağım.
Üzerine mi? Ha, tadına bakacağım.
Hı hı.
He. Şöyle mantarlar burada. Bunları böyle dilimlemiş. Erdi. Ne yapıyorsun? Beğendin mi? Ha? Ha?
Tam alamadım, dur bakayım.
E sen karnını doyuracaksın galiba şu an. Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi? Bu e, keçi sütündendi. Neymiş adı? Gösterelim. Erdi biraz ağır peynirleri seviyor. Şöyle eski kaşar al doğru yazıyor.
Güzelmiş.
Beğendin mi?
Beğendim.
Hı. İyi tamam. Suyumuz da burada. Şimdi makarnayı koyar Erdi.
Şimdi
Mantarları falan ne yapıyorsun? Bu makarnayla beraber atacak mısın?
onlardan göstereceğim.
Hiç daha önce yapmadım. Bilmiyorum. Neyse. Erdi anlatır artık size. Ne yapacaksın onu?
Bunu mu?
Hı hı.
Bunu parmesan niyetine kullanacağım.
E, tulum peynirini parmesan niyetine kullan.
Ondan da koyacağım biraz.
He. İyi bakalım. Erdi bize çok şey öğretecek ya. Böyle beraber bir şeyler çeker çeker dururuz. Erdi'nin tariflerini size paylaşırım artık. Şimdi bu aldığımız eski kaşardan biraz böyle buraya koydu kenara. Ee, bir de tulum peyniri almıştım. Tulum peynirinden de dün akşamdan bir dilim kalmıştı ya.
Hı hı.
Onu koy istersen, ona harca. Diğerini hiç açma.
Hı. Bekle bir saniye.
Şimdi şu da e, tulum peyniri. Bunu üzerine mi rendeleyeceksin?
Dur bir saniye.
Tamam, durduk. Tabağa tutayım mı?
Ne gerek yok.
Hı. Bunu üzerine mi koyacaksın?
İçine atacağım.
İçine atacaksın. Peki eski kaşarım üzerine rendeleyeceksin.
İç, onu da içine atacağım.
Ha, üzerine ne koyacaksın?
Onu da gösteririm. Ona da tulum peynir atacağım biraz.
İyi tamam. Ama biraz yüksek konuş ki seni duyalım.
Beni duymasın kimse. Ben istemiyorum.
Bak sen. Hı. Bu arkaya şey koyayım mı? Kimin kocası bu? Bu benim kocam diye. Ha? Arkaya bir fon koyayım mı?
İnsanlar diyecek ki çocuk ne kadar sinirli, agresif duruyor.
İster misin? Kim? Senin için mi?
YouTube.
Evet öyle duruyorsun.
Ama halbuki öyle değilim biliyorsun.
Öyle olmadığını bize ispatlasana.
Nasıl ispatlayacağım?
Ya ilk günden ye, tamam mı? <laughs> İlk günden bitir, tamam mı? Ha? Bak ya. Bak oha, hepsini mi yiyeceğiz onun? Ha? Bunun hepsini mi yiyeceğiz?
Niye?
Erdi. İnanamıyorum sana. Bir makarna. Şu göreceğiniz makarna muhtemelen yetmiş liralık falan bir makarna şu anda. Bize çıktığı hesap. Muhtemelen öyle. Makarna deyip geçmeyin. Erdi kaç gün yeriz? Bunun paketin hepsini koydun mu?
Yani hepsini koymadım tabii ki de.
Ha, öyle mi?
Tabii canım, manyak mısın?
Bakayım. Ha, iyi tamam. Burada bırakmış paketi. Aynen, bir tane daha çıkar mı bundan bir kere daha?
Çıkar.
İyi tamam. Şimdi kremamızı buraya çıkardım. Makarnayı Erdi ocaktan aldı. Şu anda süzüyor. Umarım bu bize yeter. Bir de üzerine biraz da e, nane koyacak herhalde süslemek için.
Fesleğen olmadığı için mecbur nane atacağım.
Öyle mi? Normalde fesleğen mi atılır?
Ne?
Ya ama çok güzel koktu şu an nane.
Of, çok açım şu an.
Bu makarnayı yiyen bir daha yiyecek
Erdi bu ikimize yetecek mi?
fazla bile.
Öyle mi?
Evet, yedikten sonra da karnın çok güzel doyacak.
İyi tamam, hadi bakalım.
Ben de menülerde şey olmaz.
Diyorsun, şaşmaz.
Şaşmaz, yalan olmaz, dolan olmaz.
İyi hadi bakalım, göreceğiz. Bu arada şortun çok güzel aşkım, nereden?
İşte B P
<laughs> Ha?
Cuma pazarı.
O zaman B P olmuyor, C P.
Cum.
Ha.
Cum, cum nerede? Cum.
<laughs> Ay şorta bakın ya.
Cumali.
Siz beni görmediniz bu arada. Ben de göstereyim hemen. Şu üzerindeki zaten e, Trendyol'un crop'u. Şu altımı da hemen şöyle göstermeye çalışayım. Kamera dönmüyor. Ha şöyle. Şu yeşil şort. Bu da Milla'nın e, şort takımı aslında. Üzeri de var ama üzeri böyle bayağı bir açık oluyor. Rahat edemiyorum onunla. O yüzden şimdi onu giymeyeyim dedim. Tabii aşağıya linkini ekliyor olurum bu e, yeşilli takımın. Böyle bayağı tatlı bir takım aslında. Bayağı güzel. Siz de bir görmek isterseniz bakarsınız aşağıya. Şimdi onda ne yapacağım?
Bunda
Çevirttireceğim. Peki. Tamam. Şuraya hemen tavamızı aldı. Bu wok muydu?
bu wok.
Heh, wok tavamızı aldı Erdi. Şimdi bunun içerisine artık makarnayı falan filan koyup hepsini karıştıracak herhalde. Göreceğiz bakalım. Bir daha söyle, çekemedim.
Zeytinyağı olmazsa olmazımız.
Tamam. İçerisine zeytinyağı koydun. Tamam. Bize şov da yapar. Biraz. <laughs> Ee,
Mutfak biraz daha almış olabilir, kusura bakmayın.
aynen. Toparlarsın ya. Dert etme.
Tabii tabii, kesinlikle sıkıntı yok.
<laughs> Toparlayacağına eminim ben.
Hizmette sınır yok bizde.
Evet aşkım, biliyorum. Yemekleri biz bölüştük bu arada. Kendime çevireyim kamerayı, yerde orada nanesini doğrarken. Biz bölüştük. Bir gün ben yapacağım. Bir gün Erdi. Ya da bir gün ben, üç gün Erdi. Duruma göre, keyfime göre. Değil mi Erdi?
Evet, doğrudur.
<laughs> Anne dersem evet diyor ya yani. Yağın kızıyor yavaştan.
Hmm, biliyorum, ondan yana da sıkıntı yok.
Çevireyim mi? Şöyle. Hmm. Bakın, umarım güzel olur ya. Çok acıktım.
Mantarları soteliyoruz.
Tamam.
Zeytinyağında.
Ha, önce mantarları soteliyorsun.
Tabii.
Tamam. Zeytinyağı koktu. Hmm. Oh. Bana bak, ateş falan çıkarma bize gösteri yapacağım diye.
Ateş çıkarsan
<laughs> Reis bize şovunu yapıyor. <laughs> Tuz mu? Hmm.
Afiyet olsun. Zaten peynirin tuzu da var.
Heh, tamam. Makarnayı haşlarken tuz atmış mıydın?
Evet.
Attın mı? Of, çok istiyorum şu an.
Atmazsan olmaz. Makarna çok lezzetli. Ye tadına bak.
Ha.
Efsane. Bayılacaksın.
Normal makarna ya.
Farklı. Hamuru farklı.
Yemedik, bilmiyoruz. Erdi bunu çok açsın bence.
Sıkıntı yok. Kalsın. Öyle mi?
Karıştırayım mı, ister misin?
Hmm.
İstemiyor musun? Peynirleri böyle full rendeledi Erdi. Hı.
Harlı ateş olsun ki kokusu vermesin.
Hı. Tamam. İçine tereyağı koyuyorsun şimdi.
Biraz, evet, biraz tereyağı.
Tamam.
Ya ben tereyağı sevdiğim için koyuyorum. İsteyen koymayabilir. Bol zeytinyağı koyabilir. Anlamayabilirsiniz.
Tamam.
Konuşurum.
Hmm.
Biraz karabiber.
Tamam.
Ama daha da çekiyor özellikle.
Hı, diyorsun. Ama biraz boğuk konuşuyorsun. Şey yap böyle. Yutuyorsun kelimeleri.
Yankı, yankı yapıyor, yankı.
Diyorsun. Hadi bakalım. Peki. Ama bence yeter.
Değirmen iyi değil ki.
Ha?
Değirmen iyi değil, tam çekmiyor kıvamında.
Tamam. Kremayı ne zaman koyacaksın? En son mu?
Bir dakikaya koyuyorum şimdi kremayı da.
Öyle mi?
Evet.
Bu artık olmadı mı sence?
Oldu. Ben suyun çekmesini bekliyorum.
Heh.
Mantarların.
Ben çok acıktım ama ben bekleyemiyorum. Hadi. Mantar arttı mı? Hepsini mi yaptın?
Hepsi. Yani biraz şey var, onları da atmak zorunda kaldım tabii ki. Bak mantarlar suyunu çekti, görüyor musun şimdi?
Hmm.
Biraz suyunu çekmesi lazım.
Tamam. Ama bak sen de sapa doğru tutuyorsun. Biraz çek.
Sıkıntı yok, rahat ol, bende o işler.
Hı, şimdi kremasını koyuyor. Sen daha önce yapmış mıydın kremalı mantarlı?
Evet. Yapmıştım.
Peki bitti mi krema?
Kremadan var tabii.
Hepsini koydun mu? Var. Tamam. Şimdi buradan hangi peyniri döküyorsun?
Karışık yaptım ben.
Karışık mı? Tamam.
Biraz bundan. Biraz nane.
Nane de koydu. Of. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Dökme de şimdi.
Dökmem dökmem, merak etme.
Hadi bakalım.
Şeyi versene bana.
Makarnayı mı?
Neyse tamam.
Oo, ben dayanamıyorum ya. Heh. Biraz daha tuz ekledi. Şöyle her şeyi artık karıştırıyor. Üzerine de herhalde e, biraz burada bıraktı, üzerine koyacak diye düşünüyorum. Hmm, makarnayı da koydu. Her yere sıçrat, tamam mı aşkım?
Bir şey olmaz.
Tamam mı? Her yere sıçrat. Babasının şeyi mutfağı. Ben bir şey söyleyeceğim. Temizlik de senden biliyorsun değil mi? Yemeği kim yaparsa temizliği o yapıyor.
Biliyorum. Evet biliyorum.
Heh, ona göre kullan mutfağı.
Sıkıntı yok, biliyorum.
<laughs> Sıkıntı yok mu?
Yok.
Tamam. Of, çok acıktım.
Tamam.
Şimdi makarnayı tabağa koyuyor. Hmm. Hmm, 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 hmm. Of of. Tamam, şimdi biraz kendine koy. Ha, o senin mi? Fulluyorsun. <laughs> Yere dökülmesin. Ay, dayanamayacağım. Çok açım. Hı. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın. Of. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koy ona koy. Hangisi senin, hangisi benim?
Sol taraf benim, sağ taraf senin.
Tamam, o zaman bana daha koyma. Yeter. Kendine koy.
Çok azıcık koyabilirdin yani. O kadar da koyma dediyse. Tamam, kendine koy, kendine. Kendine. Kendine koy. Erdi. Of of of. Neler neler neler. Bence yine bir yeşillikle süsleyebilirdim. Buradakileri ona mı bıraktın? Hı?
Renk verecek.
Verecek mi?
Evet.
Ya siz böyle karısına yemek yapan bir eş gördünüz mü bu YouTube aleminde? Göremezsiniz. Göremezsiniz. Ben yaptırırım. Başkaları da yapar. Bu kadar basit bu iş. Değil mi aşkım?
Öyledir kesinlikle.
Heh, aynen. Of. Şimdi üzerine azıcık da zeytinyağı gezdiriyor. Bana da mı dökeceksin? Çok az dök bana. Tamam, bana yeter. Tamam. Hmm. Of, çok güzel gözüküyor. Bize afiyet olsun. Biraz sonra bunu ben gömmüş olacağım. Çok güzel.
Hadi gidelim yiyelim.
Tamam. Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Artık başka bir mutfak serüvenimizde görüşmek üzere.
İnşallah.
İnşallah. Salonumuza gidelim. Hı. Şurayı açalım mı? Hmm.
Bizim içeceğimiz yok değil mi?
Evet, içeceğimiz yok. Ben sana şarap içeceğimizi söyledim.
Ben şarap içmeyeceğim valla.
Hadi.
İçmem valla. Ondan sonra kuru falan yeriz ya.
Biz şimdi yemeğe başladık. Şöyle sizi de koyayım istedim buraya. Tadı efsane olmuş bu arada. Gerçekten bayıldım. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Kremalı, mantarlı, böyle biraz da peynirli falan bir makarna oldu. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Yani, e, zaten tarifini videoda detaylıca çektik. E, Erdi genelde böyle yemek işlerini çok sever. Ve bize böyle değişik güzel tarifler vereceğini de düşünüyorum artık. Beraber burada böyle Erdi'nin yemek yaptığı videolarda çekiyor olacağız o yüzden. Çok güzel.
Nasıl ama güzel değil mi tadı?
Çok beğendim. Vermem makarnama, yavaş ye. <laughs> Ona göre. Çok güzel olmuş. Hmm.
Hmm.
<clears throat> Bizim insanımız nasıl yapıyor anneler? Full haşlama salça.
Ben salçalı yapmıştım. Taş mı geldi?
Hmm.
Ha?
Geçen gün de ben yaptım sana salçalı.
Hmm. Çok güzel oldu.
Hı. Hı.
<laughs> Biz makarnayı yedik. Şimdi böyle mutfağı bir hafiften toparlıyoruz. Erdi böyle bulaşıklarda birazcık bana yardımcı oluyor. Ben de şu anda böyle şu ocağı temizliyorum ve sizin de temizliği sevdiğinizi bildiğim için dedim ki sizi de şöyle alayım, yanıma koyayım burayı temizlerken biz. Buraya ocağa işte biraz cif koydum, cif döktüm. Şöyle bezle, ıslak nemli bezle siliyorum. Aynı bezle biraz sonra üzerinden geçeceğim. Böyle yemek yiyince burayı temizlemeden mutfak bana çok pismiş gibi geliyor. O yüzden de her gün ocağı böyle silmeye çalışıyorum genelde. Her gün yemek yapıyorum. <laughs> Ondan. <laughs> Makarna gerçekten çok güzel olmuştu bu arada. Erdicim hem yemeği yaptı hem şu an temizlikte bana yardım ediyor. O yüzden best wife kendisi şu anda benim için. Bezi versem bir su getirir misin beze? Ha?
Ne?
Beze. Erdi. Böyle su versene.
Bekle bırak onu.
Sağ ol temizleyeceğim. Hı. Sağ ol. Bak bu tuzluğun e, bence daha küçüğünü aldığımız daha iyi oldu. Büyüğü burada eşek ölüsü gibi duracaktı. Şöyle size de hemen göstereyim. Geçen gün Mudo'dan bir tane böyle tuz koymak için şey aldık. Böyle yemeklerde genelde e, küçük olanlar pek işimize yaramıyor. Şöyle Mudo'dan bunu aldık. Böyle tuzluk olarak yemeğin yanına kullanırız. Hani yemeklere rahatça atarız diye. Aslında benim Korkmaz'dan aldığım baharat e, takımım var burada. Ama bundan böyle yemeğe dökerken tuz çok rahat olmuyor. O yüzden de şu bayağı bir işimizi kolaylaştırdı. Bunun fiyatı ne kadardı? kırk lira mıydı? kırk iki lira mıydı? Öyle bir şeydi. Güzel yani, bayağı memnunum bundan. Aa bak şu da pis. Bunu da temizleyelim.
Bunu da yıkar mısın?
Al.
Teşekkür ederim. O da kurusun orada, onu da devir.
Bunu mu devireyim?
Hı hı.
Ver onu.
Şeye devir.
Evet, al.
Ve gecenin sonunda tekrar merhaba. Ee, şöyle yine ben <laughs> kremalı mantarlı fettuccine'nin videosunu editlerken e, yine aynı şekilde videonun sonunun gelmediğini fark ettim. Zaten e, son videolarda sık sık bu problemi yaşadığımı biliyorsunuz. Artık bir e, ek bir hafıza kartı e, almayı düşünüyorum. Çünkü bu şekilde idare edemeyeceğim artık. Çünkü sürekli video çekmeye başladım ve e, videolar e, bu tarafta kaldıkça diğer videonun sonu ne yazık ki gelemiyor. O yüzden de böyle biraz yarım yamalak bölünüyor da gibi oluyor. Böyle sıkıştırmaya çalışıyorum, bölüyorum falan vesaire videoları sürekli. O yüzden beni de zorluyor artık. Neyse, e, umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Böyle Erdi'nin e, daha güzel yaptığı şeylerin, e, yemeklerin videosu yakında tek tek geliyor olacak aslında. E, geçen gün arkadaşlarımız geldi. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. E, o an video çekmeyi çok isterdim ama hani çok yoğundum, çekemedim. E, bir sürü arkadaşım geldi Maltepe Üniversitesi'nden. Hala görüşüyoruz hepsiyle. Hepsi böyle benim en yakın arkadaşlarım falan. Çok seviyorum hepsini. Neyse, onlar gelecekti. O gün bayağı yoğun bir gündü bizim için. Hani bir sürü hazırlık yapıyorduk. Evi topla, sil, et derken bir de yiyecek bir sürü şey hazırlıyorduk. O yüzden de bayağı bir yoğun bir gündü. Bir de alışverişe de gitmemiz gerekiyordu. Eksiklerimiz de çoktu. O yüzden o günü videoya çekemedim ne yazık ki. Çekmiş olmayı çok isterdim. Ee, işte ev hediyesi vesaire getirdiler. Zaten e, yakında bir ev vlogu gelecek. Ya daha doğrusu ev turu çekiyor olacağım. Ee, siz böyle dolu dolu evi görmediniz henüz. O yüzden de e, en yakın sürede o videoyu çekiyor olacağım. O videoda da aldıkları hediyeyi de hem size göstermiş olurum. Çok işime yarayan bir hediye oldu. Hatta Erdi ile nereye koyacağımız konusunda pek de e, <laughs> anlaşabilmiş değiliz henüz. O, o başka bir yere koymak istiyor. Ben e, buraya koymak istiyorum. Sizce tahmin edin ne olabilir? Yani benim eksiğim. Bir eksiğim yani aslında.
Ama e, bilmiyorum, bakacağız ya. Belki Erden'in dediği yere koyabiliriz. Buraya belki başka bir şey düşünebiliriz daha sonrasında. Bilmiyorum. Yani tam karar veremedim. Onların haricinde bir sürü daha eksiğimiz var zaten. Ee, yani zamanla artık yapıyor olacağız. Ee, o video yani artık ev turu videosu gelir. Zamanla zaten eksiklerimizi yaptıkça ben gösteririz diye düşünmeye başladım. Artık ev turu videosunu daha fazla geciktirmeyi düşünmüyorum o yüzden. Umarım e, böyle Erden'in yemek yaptığı videodan keyif almışsınızdır. Eğer ki bu tarz videolar gelsin istiyorsanız aşağıya yazarsanız da beni e, hani en azından bilgilendirmiş olursunuz. E, bu, bu tarz videolar istiyorsanız dediğim gibi aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Instagram adresimi tekrar aşağıya yazıyorum. Sanırım en son video atışımın üzerinden on gün falan geçti. Bundan sonra bu kadar e, bekletmemeye çalışacağım sizi. E, beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.